Herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet, küçük yavruyu Boncuk ve Doruk'un yanına koyduk. Görüyorsunuz. Burada videoyu bölüyorum. Bu yavru kuşun sahibi bana Instagram'dan ulaşabilir mi? Çünkü YouTube yorumlarına yazdığım zaman yorumum YouTube tarafından iletilmiyor. Arkadaşımıza mesajım gitmiyor. DM'den bana ulaşırsa yavruyu nereye bırakacağım hakkında konuşabiliriz. Ve DM'den bana mesaj olarak YouTube'dan geldiğini belirtirse daha iyi olur. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Evet, bu ikinci videom. Çünkü bir 3 günlüğüne falan şehir dışına çıkacağım. Çünkü bazı işler var. Bunları halledeceğiz. Yani 3 gün boyunca kuşların son durumlarını yine gösteremeyeceğim tabi. Bakın Boncuk da burada daldırıyor. Hangisi bu kadar hapşırıyor ya? Bir tanesi hapşırıyor ama. Evet. Göktuğ şu anda hapşırıyor. Evet, bu yavrumuzu da sahibine vereceğiz inşallah. Aslında YouTube'da yoruma yazdı cumartesi günü almaya gelebiliriz diye. Ama bu cumartesi günü benim işim var. Yani İstanbul dışındayım ben. Pazartesi günü akşam geleceğiz İstanbul'a tekrardan. Yani hafta içi eğer ki uygun olursa bu yavruyu artık sahibine vereceğiz. Yani bir türlü bir rahat bir iletişime geçemedik şu kuşun sahibiyle. Aslında şöyle bir şey var. Yani yorumlara yazıyor. Hatta bana Instagram'dan istek de yolladığını söyledi ama onun adına Instagram'da bir isim bulamadım. Yani istekler kısmından. Ve ben tekrardan ona cevap veriyorum ama benim yorumum, yani YouTube'da yorumum ona iletilmiyor. Neden bilmiyorum ama belki 3-4 kere ona yorumda bulundum, Instagram'dan bana ulaşın diye. Ama bir türlü benim yorumum göndere bastığım halde gitmiyor. Bayağı bir aksilikler var ama eninde sonunda bu kuşu ona vereceğiz. Lan ne yaptı? Boncuk mu ayağını ısırdı senin? Bu arada sakın şey düşünmeyin. Bakın Boncuk da saldırmaz. Doruk zaten hiç kavgayla alakası yok. Yani yavru en azından burada yalnız durmasın. Mesela Efe'yi geçici bir süreliğine bu kafese koyduk. Efe için sıkıntı yok. Efe yalnız da kalabilir. Hem diğer kuşları görür. Daha çok yem yemeye alışır. Çünkü fazla daha yeni yeni yem kırmaya geçti. Daha da iyi yem kırmaya alışır. Lan ne oldu senin ayağına? Gel buraya gel. Dostlarım bu çok tatlı bir şey ya. Bakın o kadar kuş doğdu burada, tamam mı? Hatta bunun babası bile yavruydu. Ama hiçbiri bunun kadar uslu değil. Çok iyi ele alışık olur var ya. Ya pardon, bir Doruk çok usluydu. Çok mazlum ki hala öyle. Çok aşırı mazlum bir kuş. Mesela bu da aynı Doruk gibi. Hangisi bağırıyor şu anda bakayım. Kesin dişilerden bağırıyor. Çünkü bu sesi genelde dişiler çıkartır.
Fıstık mı vardı acaba? Neyse. Ya şu kuşta bir problem var. Tüyleri acaba kendisi mi dökülüyor yoksa biriyle mi kavga ediyor onu anlamadık. Şimdi öbürlerine bakıyorum, öbürlerinde yara falan yok. Ama şu kuşun tüyleri sanki yolunmuş. Mesela paşa yapmaz, paşayla çok iyi anlaşıyor. Bak şu sarı da gidiyor. Yine bir arkadaşa bunu vereceğiz. Normalde ben bunu kendi arkadaşıma verecektim. Benim futbol kulübünden bir arkadaş. O gündüzün yavrusunu çok istiyor. Artık bunu da başkasına vereceğiz. Sadece şu dişi kaldı. Onu da sahibine yakın zamanda ulaştıracağız. 3 gün İstanbul'da olamayacağım. Ki özellikle de bu videoyu bu kuşu alacak kişi için çekiyorum. Çünkü yorumlara bir türlü yazamıyorum. Ya bana Instagram'dan ulaşırsa daha çok detaylı bilgi verebilirim. Çünkü bunu nereye bırakacağım, nerede buluşacağız. Hatta yoruma da şey yazdım. İstanbul'da ortak bir yerde buluşalım diye. Ama bir türlü benim o yorumum gitmiyor. Anlamadım. Sadece o arkadaşın yorumunun altına yorum yazdığım zaman gidemiyor. Mesela diğer arkadaşlara cevap verdiğim zaman gidiyor ama o arkadaşa 4-5 kere cevap verdiğim halde zar zor gidiyor. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Eğer ki dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşırsa zaten videonun, hatta bundan bir önceki videoda linkim var, Instagram'ın linki. Oradan da DM'den bana ulaşabilir. Yani YouTube ismine bakıyorum. Instagram'da istek gönderen isimlerle bir değil. Şimdi tanımadığım kişiler de olduğu zaman onaylamıyorum da. YouTube'dan geldiklerini bana DM'den belirtiyorlar ve ben o şekilde onaylıyorum. İnşallah bir şekilde bu yavrunun sahibiyle de irtibata geçeceğiz. Bak hangisi bağırıyor? Şu yavrunun annesi bağırıyor. Lan! Bak şimdi de şuradaki dişi bağırıyor. Bak bu sesi sadece dişiler çıkartıyor. Abo! Neyse dostlarım, videoyu da kapatayım artık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bu arada şöyle de Bahar'ı göstereyim bakın. Bahar bu alt katta oğluyla beraber. Allah'tan oğluyla kavga etmiyor şu anda. Bir tane yumurta var. Yumurtanın üzerine yatıyor. İnşallah oğluyla eşleşmemiştir ama bilmiyorum ya. Anca bu şekilde bu ikisini buraya koyarak şu kuşlar biraz rahat etti. Yoksa erkeği buraya koysam kavga çıkartıyor. Dişiyi buraya koysam biliyorsunuz hayali öldürdü. Hani şu ikisi çok tehlikeli bir şey. Bu ikisini artık yan yana bıraktım. Evet, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.